Ben Vissel Gomez. E, Gomez Hukuk Bürosu'nda ceza ve savunma avukatlığı yapıyorum.
Ee, Merhabalar, ben Mark Lopez. Aa, Yale Üniversitesi'nden mezunum. Ben de aynı şekilde Gomez Hukuk Bürosu'nda e, ortamla beraber çalışıyorum. Özel hukuk ve ceza hukukuna bakıyorum.
Bazen avukatlara çantalı hırsız deniliyor. Sizce öyle mi?
Yani bu nasıl baktığına göre değişir. Ya sırf birini savunup ağır cezadan kurtarıyorum ve yüksek miktarda para alıyorum diye e, ben kendimi hırsız demezdim.
Burada insanlar e, birçok iş yapıyor dünyada. Bence burada da avukatlık en onurlu mesleklerden bir tanesi. Genelleme yapmadan. E, Burada hırsızlık durumundan çok e, bir insanın suçsuz olduğu tarafları savunmak ve aklamak ana konumuz aslında. Katılmıyorum bu yüzden.
Peki birinin başı fena sıkıştı ama parası yok e, ve herhangi bir geçim kaynağı da yok. Ücretsiz bakar mısınız ya da baktınız mı?
Tabii bugün emsal bir dava aldık zaten. E, genel olarak tazminat davalarında kişi davayı kazanacağından emin olduğumuz takdirde komisyon üzerinden kazanacağı paralar alıyoruz. Ama hiç parası olmayan kişiye de tabii ki yardımcı oluyoruz.
Mesleğin iyi bir yalancı olmak üzerine mi kurulu?
Hem evet hem hayır.
İyi bir yalancıdan çok iyi bir pazarlamacı diyebiliriz. Biz aslında yanlışlarını ortaya çıkartmıyoruz.
Katılıyorum.
Doğrularını iyi pazarlıyoruz.
Müvekkilinizin yalan söylediğini biliyorsanız ve avukat olarak siz bu yalanı devam ettirmek zorunda mısınız?
E, maalesef böyle bir yükümlülüğümüz yok. Nedeni şu şekilde. E, müvekkil ve avukat gizliliğine dayalı olarak eğer bir müvekkil yalan söylüyorsa avukat olarak kişiyi azletme yetkimiz var. E, genel olarak yalan söylemeyen kişileri daha çok tercih ediyoruz ki bugüne kadar yalan söyleyen bir e, müvekkille daha önce tanışmadım.
İdam gelmeli mi sizce?
Kesinlikle hayır.
Kesinlikle insan haklarına aykırı.
Sonuç olarak e, modern hukuk denen bir şey var artık. İdam çok eski, geride kaldı.
Çözülemeyecek bir hata yok diyebiliriz aslında.
Özellikle basına yansıyan çocuk ve kadına şiddet, tecavüz, kamuoyu cezaları düşüklüğünden şikayet ediyor. Ee, bu yasada mı bu şekilde yoksa hakimler tarafından mı karar veriliyor?
E, yasada bu şekilde. E, çünkü hakimler de genel olarak yasaya bakıp e, karar vermek yükümlülüğündeler. Ama yasaların kesinlikle değişmesi gerektiğini kendi nezdimde söyleyebilirim. Çünkü cezalar şu an çok hafif durumda.
Gündelik hayatta yaşadığın hukuksuzluğa, haksızlığa karşısında adalete başvuruyor musunuz?
E, Evet.
Evet mesleğimiz bu. Bu da mesleki deformasyonda diyebiliriz bu noktada.
Bir yakının suç işlese onun ceza almamasını sağlar mısınız?
E, kesinlikle evet. Nasıl ki normal bir vatandaşın haklarını savunuyorsam aynı şekilde yakınımın haklarını savunabilirim.
Aynı fikirdeyim. Bu konuda e, yakın olup olmamaktan çok suça da ceza almaması için baktığınız zaman bir müvekkil oluyor ve kazanmak için her şeyi yaparsın.
Haksız bulduğun karara karşısında ne düşünüyorsun?
Yani genel olarak hakim jüriyle birlikte karar verdiği için e, o noktadan sonra ya itiraz edebiliriz ya da hiçbir şey yapamayız. O durumda aslında elimiz kolumuz bağlı.
Genelde itiraz ediyoruz ancak bu da süreç uzadığı için e, davanın düşmesine sebep olabiliyor. Çok bir çözüm yok yani.
Hiçbir katili savundunuz mu?
E, şimdi mükerrer yargı dediğimiz şeydi. E, kişi suç işlediğini bilirsem ve ben bunu şikayet edemem. Yani bu şekilde e, şu noktaya getirmeye çalışıyorum. Katil olsa da olmasa da müvekkilim. Ve biz iyi bir pazarlamacıyız. E, bu suçu işlemiş ya da işlememiş olsa da bizim bunu savunma yükümlülüğümüz var.
Bu yüzden hiçbir zaman katil savunmadık.
E, polis departmanı tarafından çok şikayet alıyoruz günde e, 5-6 tane. E, kendileri dikkat etmezse bundan sonra kamu davasına kadar gidebilir. E, ben de şehirden çok para almak istemiyorum ama beni buna mecbur bırakmasınlar.